Ehlen ve sehlen. Sezgin abimiz yıkıyor arabayı. Evet beyler. Abonnieren. YouTube kanalı İbrahim Emmoglu. Atayım bir daha abim.
Abi sen yapmayacağım lan.
Abi yap, ben, ben video yap.
Parmağımı hissetmem lan. Tamam at at at.
Bir tane bir tane son kaldı. Sonra üstte üst tepeden vurmaya bak Sezgin. Tepesinden vur. Daha dur, lak yerine bas. Yes. Yes beyler. Arabamızı yıkamışız. Süper olmuş. Abi biz her zaman her hafta geliyoruz buraya yıkamaya. Jeden, jedes Woche wir kommen hier, ne Sezgin?
Ja. Vorsicht. Sauberkeit ist wichtig.
Ya. Ama iyi parladı Sezgin ha.
Ja ja. Aynen abi.
Yes. Arabamızı tertemiz ettik. Abi, bis letzte Mal. Bye bye.